Elazığ Spor Kulübü Olağan Genel Kurulu Elazığ Belediyesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapıldı. İlk oturumda çoğunluğun sağlandığı genel kurulda tek listeyle gidilen seçimde mevcut başkan Serkan Çayır güven tazeledi. Olağan Genel Kurulun ilk oturumunda gerçekleşebilmesi için 94 delegenin Hazirun cetvelini imzalaması gerekiyordu. Saat 17'de başlayan olağan genel kurulda 101 delege salonda hazır oldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan ve açık oylama sistemiyle yapılan genel kurulda Serkan Çayır başkanlığındaki yönetim kurulu oyların çoğunluğunu alarak bir kez daha başkanlığa seçildi. Divan Kurulu'na Avukat Cengiz Gülaç, Eren Kurnaz ve Yunus Genç'in seçildiği kongrede seçimlere geçilmeden söz alan kongre üyesi Zülfü Aydıngöz, salonu boş bırakanlara tepki gösterirken Elazığ Spor için herkesi desteğe çağırdı.
Herkes bu memlekete sahip çıkacaktır. Herkes bu Elazığspor'a sahip çıkmak zorundadır. Siz Elazığspor'a 1 lira para vermeden gazetelerde, televizyonlarda, iddialarda, bütün sitelerde, bütün dünyada reklam ediyorsunuz. Elazığspor'un tanınmasına vesile oluyor Elazığspor. Sakaryaspor, Kocaelispor, Çaykur Rizespor, Orduspor. Bu dört takımın gelirlerini bir araştırın. Nerelerden geldiklerini bir sorun.
Elazığ Spor'da 25 kişiden oluşan yeni yönetim kurulunda şu isimler yer aldı: Arif Seval, Bilal Çiftçi, Cüneyt Kaçar, Emre Karakaya, Fatih Aydın, Fırat Bulut, Selim Kılıç, Mehmet Alan, Tanfer Aydın, Harun Albayrak, Kutluhan Aba, Cahit Demirbağ, Mehmet Çayır, Mehmet Demir, Mehmet Yaman, Mesut Civelek, Muhammed Namlı, Muhittin Gürtepe, Murat Aktaş, Onur Şahin, Özkan Aydın, Selim Nazırlı ve Zülfü Aydıngöz. Kongre sonrasında bir değerlendirme yapan Elazığ Spor Kulüp Başkanı Serkan Çayır, emeği geçenlere teşekkür etti.
İlk kongremizde çoğunluğumuzu sağladık. Gelen delegelerimizden, üyelerimizden ben çok teşekkür ederim. Divan kurulumuz da haklarını helal etsinler. Onlara da çok teşekkür edelim. Çok konuşulacak bir şey yok aslında. İlk toplanmamızın sebebi biraz zaman kazandık. İnşallah tahta için uğraşacağız. Tahta için gidip İstanbul'da kongreden sonra yönetimimizi oluşturup hemen kongre için uğraşacağız. Ben teşekkür ederim. Gelen herkesin ayaklarına sağlık.